Efendim bayramımızı e, tekrar kutlayarak konumuza dönüyoruz. Biliyorsunuz otuz iki yaşındaki Ali Can Demirci yirmi dokuz Haziran Cumartesi günü Antalya Konyaaltı'ndan kayboldu. Aslında saatinden de çok emin değiliz. Bildiğimiz e, cumartesiyi pazara bağlayan gecenin sabahında e, kayboldu ve bir daha ailesinin haber alamadı. Üç çocuk babası e, otuz iki yaşında, çocuklarına annesi bakıyor biliyorsunuz. E, o günün en enteresan olayı dört arkadaşın sahile gittiklerini söylemeleri ve dört arkadaş sahile gidiyorlar. Üç arkadaş aramızda, e, biri yok. Anne, a, annesi ve abileri de diyor ki dördünüz beraber gittiniz, o gece neler yaşandığını bize açıklayın. Biz de çocuğumuz hayattaysa sarılalım, hayatta değilse hiç olmazsa bir parça kemiğine ulaşalım da bir mezar yeri yapalım.
Aynen öyle kuzum.
Çok acıklı ama annesinin e, dileği bu. Biz de ona tercüman olmaya çalışıyoruz.
Biz para istemiyor kimse kızım. Benim evladım bana şeyini verirse şöyle bir karış yer olsun yavrum. Çocuklar işte bana telefon açtı, anne diyor, nene diyor. Babamda bir haber var mı diyor. Ben çocuklarıma ne diyeceğim Müge Hanım?
Bunlar diyecek.
Ben çocuklarıma ne diyeceğim torunlarıma Müge Hanım?
Bunların üçü diyecek. Bunların üçü diyecek. Sen demeyeceksin.
Bizi bitirdiler Müge Hanım. Benim hiç halim kalmadı.
Evet, bugün Neslihan da var aramızda. Yeni bir konuğumuz var. Neslihan da bildiklerini bizimle paylaşacak. Neslihan, sen de kendini tanıtır mısın? Nesi oluyorsun Ali Can'ın?
Ben karde kardeşim kendisi. Yani dört aydır belli biz e, beyince bittik, bedence de bittik artık.
Aynen öyle.
Yani anneme mi üzülek, çocuğa, çocuklara mı üzülek, kardeşimizi hiçbir şeysini bulamıyor, ona mı üzülek? Maddenin ardına sığınıyorlar, biz görmedik, biz hatırlamadık. Böyle bir dünya yok. Böyle bir şey yok.
Yani sen hatırlamadıklarına inanmıyorsun.
Hayır, asla inanmıyorum. Yani böyle bir şey yok yani. Sen hatırlamıyorsan sen nasıl bir dünyada ya içiyorsun demek, sürekli bunu içtiğin için sen böyle hatırlamama şansın yok.
Sen kendi evini nasıl buldun?
Biz çok araştırdık Müge Hanım. Bunlar onun ardına sığınıyor. Bunların üçü biliyor. Bunu Necip yok etti. Bunlar bir şey yaptı. Bunlar yapsa ortada...
Ben ben ne
Hayır, sen yaptın. Bunu sen kaldırdın ortadan.
ben ne yaşadığımı
Otur sen yerine hayatım.
Bunu sen kaldırdın.
saniyesi saniyesine biliyorum. Gitmiş olduğumuz, binmiş olduğumuz taksiciyi ben buldum. Oturduğumuz yeri, indiğimiz...
Senin çıktığın yer neresi?
Ben dedim ki Antalya'ya geldik Alanya'dan dedim, bu sahilde oturduk, şurada oturduk dedim ki ee, ne Mehmet Ali abi. Mehmet Ali abi dedi ki bana, belki dedi bu olayların hepsi dedi Alanya sahilinde yaşanmış, bu çocuğun kafası çok güzel, boşu boşuna Antalya'da aramayalım bu çocuğu, gidelim Alanya sahilinde arayalım dedi.
Sen bize hedef sap saptırdın.
Tamam mı?
Sen bizi
Bir
Sen hedef
hedef saptırdın.
dakika, bir dakika Be-
saptırdın bize.
Biz bir ay boyunca
Sen beni bir
bekleyeceksiniz, bir şey konuşuyorum.
Ali Can'ı sağ aradık bir de.
buçuk ay bizi yanlış yerde arattırdın sen.
Biriniz öldürdük diyorsunuz, biriniz buradaydık diyorsunuz.
Yok yok, yanlış yerde değil, hedef saptırma değil.
Sen hedef saptırdın bize.
Eve girdik çıktık dedim, duacıya yoktur dedi, yalandır öyle şey dedi. Gittim tekel bayisinden Alkol aldığımız, bilmem ne aldığımız görüntüsünü yakalattım. Onda şu an Ali Can çıkmış olsa sanki arkadan ben salmış olacağım. Ona da inanmayacaksınız.
Sen ne yaptın?
Dört aydır böyle çıksa çıkar zaten.
Her şeyi
Sence, sence çıkma şansı
Çıkar.
harfi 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 harfi
var mı? Necip, sence Ali Can'ın ortaya sağ salim çıkma şansı var mı?
O zaman siz biliyorsunuz, Saat'ı da biliyorsunuz.
var tabi.
Ne, nasıl var?
Saat'ı da biliyorsunuz.
Var, uyuşturucu bağımlısı bir genç.
Sen neysin?
Ha.
Ay ay ben ben onunla oturduğumda e,
Tamam, üzerinden dört beş ay geçmiş. Nasıl çıkacak bu çocuk?
Çor, Çorum'dan
Nereden çıkacak?
O zaman sakladınız bir yere siz.
çok Çorun bir saniye abla bağırıp durma.
Sakladın lan o zaman.
Lanlı lunlu konuşmazsa bir müdahale
Nereden çıkıyor?
Konuşsam ne yapacaksın sen bana ya?
etseniz.
Sen bir otur hayatım, otur.
Konuşsam ne yapacaksın? Benim kardeşimi öldürdünüz siz.
Hayır, hayır.
Hadi otur.
Acın var anlıyorum abla da.
Benim acım var değil mi?
Ben öldürmedim.
Demek ki yaptın ki biliyor bu acıyı sen.
Ben ben öldürmedim.
Terbiyesiz. Otur, otur.
Allah büyük. Aynı gına
Allah her zaman büyük. Sizin gibi insanlar için biz bu ağlıyoruz.
gınadınız.
Sizin gibi insanlar için çocuk yetiştiremiyoruz.
İnsan gınadığını yaşamadan ölmezmiş. Başına gelir bak.
Acın varsa biliyorsun o zaman sen bu acıyı biliyorsun.
Başına gelir.
Ne acım var benim sen biliyorsun o zaman.
Ama yerine oturur musun lütfen?
Biz bunun için mi geldik abla buraya ya?
Ne için geldim lan?
Necip.
Ne için geldim ben o zaman?
Dur Neslihan, Neslihan dur orada.
Bu ne ya bu?
Necip.
Necip,
Sonuçta bir
Hayır, ben savcısına, polisine.
ben sana bir şey söyleyeceğim. Necip, Necip bak bir şey söyleyeceğim. Ne bilgi verdiyseniz de demek ki yeterli bilgiyi vermediniz ki bu çocuğa ulaşılmadı.
E neden dışarıdayız o zaman? Yeterli bilgi olmamış olsa bize ters kelepçe götürmeleri lazım bizi.
Ya bugün, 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 bugün dışarı, bugün dışarıda olup sonra biz ters kelepçeyle alınanı da çok gördük. O buna, bu bana, o ona bir bahane değil.
Yok. Görmüşsünüzdür de beni göremeyeceksiniz.
Sen de gördün, tamam.
Beni göremeyeceksiniz.
Peki sen e, Necip, alkol aldığın bir ortamda bir arkadaşına ben zaten yakında cezaevine gireceğim dedin mi?
Nasıl?
Alkol aldığın bir ortamda çok yakın bir arkadaşına ben zaten çok yakında cezaevine gireceğim demişsin.
Evet. Dedim, evet.
Neden?
Neden gireceğim?
Neden? Ee, gene e, geçen sene Cumhuriyet'in yüzüncü yılıydı o gece.
Hı.
Alkolü fazla kaçırdım kutlamalarda. Karşıma be- bekçiler çıktı.
Kutlamalarda.
Bekçilerle bir sürtüşme yaşadık. Memura mukavemetten bekçilere ben sadece kimliğimi vermemişim. Bekçiler de bana şey yaptılar işte. Zor kullandılar. Ee, kolluk
Zor kullanmadılar, görevlerini yaptılar.
görevlerini yaptılar. Evet, ben onlara zor kullandım. Aynen, düzeltelim orayı.
Hı.
Onun için e, bir de alkollü trafik kazam var.
Ha.
Alkollü trafik kazasına o gün de alkollü olduğum için ikisini birleştirdi. dört ay e, alkollü trafik kazam vardı. Girdi çıktı yapacaktım. altı ayda memura mukavemetten verdi. İkisini toplama on ay on iki gün benim cezam var. İtiraz etmedim. Bugün yarın onaylanırsa gireceğim diye düşünüyorum ama bilmiyorum.
Cumhuriyet Bayramı kutlamaları için bu cezalar.
Nasıl?
Cumhuriyet Bayramı yüzüncü yılı kutlamaları.
Daha oldu. O gece oldu.
Ha, anladım.
İçtim, içtim için alkol.
Sen her içtiğinde bir mukat mı işleyeceksin?
Allah'tan bugün, bugün kutlama bari sen Cumhuriyet Bayramı.
Nasıl?
Bugün kutlama bari sen Cumhuriyet'i.
Sen her içtiğinde bir mukat mı işleyeceksin?
Kutlamam.
Sen e, <clears throat> Duacı köyünde a, aynalara
Bir insan mı yanacak sizin her içtiğinizde?
Sen peki bunun için mi söyledin?
satırla ya da tarhana vur, vur, vurmaya kalktığın için sen o e, mukavemette bulunmuşsun sen. O söyleyen arkadaşım bunu da
Yok yok. Yok.
Şimdi bu e, bu Yaptığın işlerden dolayı, suçlardan dolayı cezaevine girebilirsin ama senin bu lafı söylediğin arkadaşın Ali Can'ın kaybıyla ilgili senin bunu söylediğini düşünüyor.
anlattı bize.
Şimdi sen burada aileye, sen, hayır sen şimdi burada aileye kızıyorsunuz ama sonuçta onlar da bence gayet de sakin de insanlar, çok da acılı insanlar.
Ha, onu isteyen her türlü düşünür canım, ona bakarsan. Acılı olduklarının farkındayım.
Tamam, dört beş aydır Ali Can'ı arıyorlar ve
Onun için buradayız. Onlara saygı duydum.
Müge Hanım acınız var diyor.
he,
Ben anlayış gösteriyorum.
Onlara
Benim acım o zaman siz bunu biliyorsunuz.
yani ama
onlara saygı duyduğumuz için buradayız abla.
Siz bunu biliyorsunuz, o zaman öldürdünüz. Bizim acımızın olduğu anlayış mı göstereceğim?
Yoksa yoksa bizim
sen oturur musun?
Sen,
burada ne işimiz var abla?
sen bana anlayış, o zaman benim acımı sen biliyorsun. O zaman öldürdünüz.
Ya Necip. Dur Neslihan.
Tamam Necip, sen e, bu cezaevine
Necip.
Evet.
gireceğim sözünü e, işte bu e, bekçilere mukavemet gösterdiğin için mi söyledin?
Evet.
Ali Can Demirci'nin kaybı için mi söyledin? Bak aile aylardır da araştırıyor ya.
Bek, bekçiler, alkollü trafik kazası. Abla bakıyorum şimdi.
Hayır hayır aylardır araştırırken ona onlara bu sözün Ali Can Demirci ile ilgili söylendiği e, söylenmiş.
Hı. Varsa çıkarsın öyle bir şeyse.
Onlar da öyle düşünüyorlar.
O onun yorumu kendi kafasındaki zihnindeki zihnindeki kirlilik işte o insanların.
Tamam, onlar da öyle yorumlamışlar, evet.
Başka bir şey değil. Ben suç işlemiş miyim? Daha demin anlattığım gibi yüzüncü yılında Cumhuriyet'in. Değil mi?
Tamam, Cumhuriyeti karıştırmayalım suçlarımıza, evet.
Öncesinde alkollü...
Tamam, Cumhuriyet'in yüzüncü yılıysa alsaydın eline bayrak, çıksaydın sen de milletle beraber bayrak sallasaydın.
Evet. Ben size...
Gidip de bekçiye mukavemet et diye Cumhuriyet Bayramı kutlamıyoruz yani. Allah Allah, saçma sapan şeyler.
İşte senin gibiler hepinize böyle dalga geçersiniz.
Bak kaç yaşında adamlar giymişler kırmızı papyonlarını, kravatlarını
Siz hiç kimse bizlerle dalga geçersiniz. Siz başka bir şey
Doğru.
gelmişler saygılı. Ne?
yapmazsınız.
Doğru.
Senin Cumhuriyet Bayramı'nda bekçiye mukavemetle ne işin var?
Ben günü belirtiyorum ablacığım sana.
E tamam, anladık yani.
Ben sana yükselmek istemiyorum, ters düşmek istemiyorum da.
E tamam, ben de yükselmek istemiyorum. Anladım ben sana.
Günü belirtiyorum ben sana.
Tamam, şunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi sizinle ilgili bunlar da bilgi topluyorlar bu aile.
Tamam. O toplasınlar.
Anlatabiliyor muyum? Heh.
Ben de zaten arkadaşım bulunmasını istiyorum. Hep beraber toplayalım.
Tamam.
Sen bizim acımızı biliyorsun.
Sıkıntı yok.
Acınız var diyorsun. Bak acınız var diyorsun, anlayış gö. Sen o zaman biliyorsun. Sen bunu biliyorsun Necip, sen yok ettin.
Peki Neslihan.
Bunlar öldürdü, sen yok ettin. Terbiyesiz.
Peki Neslihan öyle söylüyorsun ama annen de geldiği günden beri, geldiği günden beri diyor ki Hasan Hüseyin bana Ali Can'ı öldürüp gömdüklerini söyledi diyor.
Müge Hanım ben... Evet.
Sen ona şahit misin?
Evet. Ben şahit değilim. Bunlar Konya'dan gelip Ali Can'a bir şey yaptıysalar da Ali Can ortada kalır. Bunlar hiçbir yeri bilemez. Bu her yeri biliyor Antalya'nın. Bu birilerinden yardım bile istedi Müge Hanım. Sen telefonun neden yok? Sen kimliği getirene kadar anneme gelip diyebilirdin. Ya teyze Ali Can'a bir söyleyelim, benim telefonum yok. Ali Can mı aldı, bunlar mı aldı? Demeden sen kendine telefon niye alıyorsun? O telefonda ne var?
O telefon çalınmadı. O telefon kendileri kaybetti Müge Hanım. Yani başka telefon alıyorsun, WhatsApp'ını bilmem temizliyor, orayı temizliyor, bunlar öyle yapıyor. Ali Can'ın telefonu bu şahıslarda bizim akrabamız değil bu. Bu bir gerçek.
Benim akrabam değil.
Asla akrabamız değil.
Ben de biz de kabul etmiyoruz.
Biz, biz dayılarımızı tanımak Müge
Dıdının
İlk defa gördük.
Hanım.
İlk defa görüyor bunlar.
dıdısı.
Daha önce görmüştünüz de yok bunları.
Biz analarını bilmek, babalarını bilmek, kendileri bunlar Konyalı, biz Adanalıyız.
Nasıl? Nasıl?
Doğru söylüyor.
Ali Can'ın telefonunda şifre yok, kontörü var. Arayabilirdi.
Yavaş anlat, yavaş anlat.
Alican bir şey daha söyleyebilir miyim?
Hepimizden birimizi
Alican,
Yavaş anlat.
arayabilirdi. Ya teyze,
Alican'ın intihar mesajı da var abla.
Hı?
İn, intihar mesajını niye anlat?
Ali Can'ın telefonu neden yakıp
Gibi gelmedi o.
Yok a, abi şey Celal abi sen demedin mi? O yazmayı bilemez, sesli yaz.
Şimdi sen tek tek konuş, ben sana cevap vereyim. Benim kardeşim okuma yazması yok.
Tamam. Ha dedi.
İlkokul, ilkokul bile yok.
Abi bak ha bir dakika bir dakika.
Kim yazdı? Kim yazdı bu yazıyı?
İntihar mesajı diye bir muhabbet geçti o gün.
Yok. Anne hakkını helal et.
Ha.
Bu kelime var. Annesi...
Anne hakkını helal et.
E ben de anneme diyorum ben bir yere
Tamam bu.
Benim çocuğum işe
Ben de anneme diyorum.
giderken hakkını helal et.
giderken de der bana.
Ben de eve gidiyorum. Anne hakkını helal et diyorum, gidiyor.
Allah'a emanet ol.
Başka devamı?
Anne çocuklarım emaneti sensindir.
Yok ki devam mı?
Ha.
Bundan başka bir kelime yok.
Anne çocuklarıma mukayyet ol.
Sen öyle demedin mi?
O çocuklarım emaneti sensindir.
Hakkını helal et, anne demedin mi?
Müge Hanım,
Sen çıkar demedin mi?
Derim, derim, derim.
Biz de diyor.
Müge Hanım bir şey diyebilir miyim?
Derim.
Biz de diyor.
Ben
Bağırmadan
Arkası var mı diye
kendi
konuşursak lütfen.
soruyorum.
içimden geçeni ben bir beş dakika
Anne hakkını helal et.
Her şey olabilir
anlatabilir miyim?
Tamam söyle.
abi. Bu...
Bakın ben dünden beri şunu söylüyorum. Aslında yani biz üç dört gündür sizin yaşadığınız o geceyle ilgili anlamaya çalışıyoruz o geceyi. Şimdi siz e, benim en baştan beri aklıma yatmayan, anlayamadığım şu. Hasan Hüseyin'in Konya'dan Antalya'ya Ali Can'ın yanında çalışmaya gelmesi. Ee, Ali de diyor ki ben de tatil yapacaktım. O hikaye o iş aslında. Sen de burada geleceksin, e, içeceksin, gezeceksin. İşte sen de bir felekten şey yapacaksın. Hasan Hüseyin'e de bahane etmişsin. Hasan Hüseyin buraya Ali Can'ın yanında çalışmaya geliyorsa eğer, o gece ne olduğunu hatırlamıyorsunuz. Ertesi gün niye kaçar adım otogara gidiyorsunuz? Niye Hasan Hüseyin zaten Antalya'da yaşayacaksa bundan sonra niye otogara gidiyor kısmını ben anlayamıyorum. Onun öncesinde aslında hiçbirimizin anlayamadığı, zaten bu ortamın içinde yetişen üçünüzün ayaklarını kuma yere vuruyor diye Ali Can, tamam mı? Oralardan kaçmaya çalışmanız. Yani ben Hasan'ın neden kaçtığını hala anlayamadım. Tabii onun iddiası.
Kaçmak yok abla yani.
Sonra dün, dün yayınımıza bağlanan izleyicimiz dedi ki
Zaten bütün sorulara Hasan Hüseyin de kaçmanın izahını yapamadı.
yapamadı.
Hayır.
Dünkü izleyicimiz de ne dedi?
Hep ne kadar sorduysak dün, niye kaçtın? Hiç
Müge Hanım bir de Antalya'ya
Dur.
doğru dürüst bir cevap vermedin Hasan Hüseyin.
niye gelmiyorlar?
Senin ona cevabın yok. Siz orada dördünüz oturuyorsunuz.
Evet.
Sabahtan itibaren ne yazık ki yasaklı madde almışsınız. Zaten ee, kafanızın yerinde olmadığını düşünüyorsunuz ama az önce beyefendilerden bir şey dedi. Madem kafanız yerinde değil nasıl evinize geri döndünüz dedi. Bak o da bir soru.
Evet.
Yani bu kafada nasıl bir şey? E, canın istediğini yapıyorsun, canın istediğini hatırlamıyor musun? Bu da nasıl bir şey onu da ben anlamadım. Ya insan tamamen hayattan kopar hiçbir şey hatırlamaz. Ya da öyle birini hatırladım birini hatırlamadım ne bileyim yani öyle de değildir herhalde.
Şimdi siz orada otururken kumsalda, zaten sen de kendinde değilsin ki orada. O adamın, Ali Can'ın ayağını yere kuma vurması seni orada korkutmaz.
Müge Hanım, bunların bir tartışması var ama.
Sen zaten gemi azıya almışsın çocuğum bu yaşta. Bak bir sen, sen zaten almışsın gemi azıya. Yazık senin annene babana da. Yani seni niye böyle salmışlar çayıra ben anlamadım yani. Sen gelmişsin, dur hayatım neyse sen dur.
Müge Hanım, bunların tartışması var zaten.
Sen orada kumsalda otururken, bak ne dedi dün arayan genç kız? Biz dedi orada ailecek oturuyorduk dedi. Bu çocuğun dedi ayağındaki pantolonunu çıkartmaya çalışıyorlar dedi. Aslında ben Ali Can'ın sana bir istismarda bulunduğunu düşünmüştüm. Tam tersini söyledi oradaki kız.
Yok abla yani öyle bir şey yapmadı.
Si bak şimdi yok abla değil, yok abla hangisi yok abla? Şimdi bir şey soruyorum hatırlamıyorsun. Ama böyle bir şey söylediğimde yok abla. Şimdi yani böyle mi yaptınız dediğinde yok abla.
Hatırlıyor.
Dövdünüz mü dediğinde yok abla. E nereye gittin bilmiyorum abla.
Bilmiyorum.
Dünkü o kafeden çıkan bayanın söylediği Alican'ın e, kolu Hasan Hüseyin'in omuzunda olduğunu bana emniyet güçleri gösterdi.
E şimdi hangisi? Bir şeyi ya hatırlarsın ya hatırlamazsın.
O taksiden indiği yerdeki kamera görüntüsünde Alican'ın Hasan Hüseyin'in e, omuzunda olduğunu gördüm ben.
Heh.
Ama oradan e, Necip'in yönlendirdiği yanlış taraf değil de demek ki Boğaça Çayı'na gittiler o şekilde. Çünkü ben sahile kadar e, yürüdükleri mesafede Alican'ın e, eli bunun üstünde olduğunu gördüm. Omuzunda olduğunu.
Vallahi o tarafa zaten o Boğaçay'a gitmeleri gerekiyormuş. Diğer tarafta vatandaşlar oturuyor ailece. Bunları orada aralarına almazlar.
Zaten bırakmazlar.
Öteki tarafa ya o köprü altına
Biraz daha
Abla,
gitmeleri lazım, evet.
tenha yani biz bu zamana kadar demek ki hep
o ailelerin içinde, o
Ama
yanılttılar.
ailelerin içinde neler neler oluyor sakin sessiz bir şekilde.
Neler oluyor? Sizin gibiler mi yapıyor?
ne oluyor?
Ya abla bir, bir, bir müsaade et, bir müsaade et.
Yaptığınız işi mi yapıyor? Biz de Antalya'da gördük.
Boğaçay'ın, Boğa,
Biz de sahile gittik.
Hayır ben ben sadece şunu söylüyorum Hasan Hüseyin.
Boğaçay'ın, Boğaçay'ın orası.
Sen işine geleni hatırlıyorsun, evet. İşine gelmeyeni hatırlamıyorsun.
Yok abla.
Aslında bunu hepiniz için söylüyorum da sana şimdi kaçtığın için önce sana soruyorum.
Ha.
Yok abla hatırlasam söyleyeyim. Niye söylemeyeceğim de abla,
Ama, ama canının
Boğaçay'ın,
abla ya?
istediğini hatırlıyorsun, canının istemediğini
Boğaçay'ın o tarafa
Yok alaka gördüğümü anlatıyorum
hatırlamıyorsun.
gerçekten gitmedik.
abla ya.
Var, gitmiş olursak da zaten orada illa birinden biri olmazsa bir kameraya denk gelmişizdir. Boğaçay'ın bizim işimiz yok.
Anladım.
Biz ilk e, stadyumu düzlediğindeki ilk kavşaktan karşısına zaten sahilin kenarına oturma muhabbetimiz o. Işıkların altında hani gördünüz ya o park bahçe. Parkın bahçenin içinde oturmayalım. Bekçi, polis, amir, memur gelir e, uğraşırız. Alican rezil halde olduğu için biz direkt sahile atladık.
Bak Alican rezil.
Bir ay
Siz değilsiniz ama bak. Siz değilsiniz.
Evet kötüydü.
Siz çünkü kendinizdesiniz.
Anlatabilir miyim?
Evet.
Siz kendinizdesiniz.
Evden evden taksiye biniyoruz mahalleye giderken.
Kimi ne içirdiler çocuğa?
Belki bir şey içirdiniz. Zaten Müge Hanım bir tartışma var.
Ma Hayır.
Dün eşim de bağlandı.
Ee,
Ben anlatabilir miyim orayı?
hayır.
Bunlar Antalya, Konya'dan ikisi geliyor.
Ee, Alican
Biri çalışmaya geliyor, biri dövmeye geliyor.
Alanya'ya.
Alican Antalya'da, Necip Antalya'da, Alanya'da.
Ya ne dövmeye geliyor ya? Konya'da dövmeci mi yok Allah aşkına?
Alanya'da neden iniyorsunuz?
Alican.
Siz ya bir tabanca getirdiniz ya bir madde getirdiniz. Orada iki saatte bunu pazarlığını yaptınız.
Alican.
Ondan sonra Antalya'ya geldiniz.
Evlerine halasından görüştüm.
He bak bir dakika dur, dur heyecanlanma, yavaş anlat. Burada aslında e, Neslihan'ın ve eşinin iddiası şu. Diyor ki Hasan Hüseyin'le Ali Konya'dan Antalya'ya e, yanlarında yasaklı madde getirdiler.
Evet.
O yüzden zaten hani aile diyor ya sende bir para çıktı falan diye.
yetmiş seksen bin lira para olduğunu söylüyor.
Hatta şöyle bir şey söyledi.
Necip de bunu doğruluyor.
Nerede?
E,
Kendi param diyorum zaten, diyorum ya kendi param.
Ha.
tamam
yetmiş seksen bin lira
Evet.
ama kendi paranı işte kendi
para olduğunu.
Ee?
paranı, hayır ailenin iddiası sizin yasaklı madde getirdiğiniz Antalya yönünde. Onların öyle bir iddiası var.
Tabanca da olabilir Müge Hanım, bak tabanca da olabilir.
Hani elinde bir delil mi bir şey mi varmış benim uyuşturucu madde getirdiğimiz?
Yasaklı. Ama Antalya'da niye inmiyorsunuz, Alanya'da iniyorsunuz siz? Alanya'da niye indiniz?
Ben Alanya'ya geldim zaten.
Niye kalmadın o zaman? Niye Antalya'ya geldin?
Antalya'ya geldi.
Aynı gecede de geri siz otogara buluyorsunuz ya.
Hayatım bağırmadan,
Sen çalışmaya gelmedin mi?
Beni
Kadriyeciğim bağırmasın.
Sen dövmeye gelmedin mi?
bağırmadan sakin sakin.
Hı. Sakin konuşalım. Sakin konuşalım ki anlayalım. Bak ekran başında da bizi izliyorlar.
Ama Müge Hanım bu, bunun aydınlatmasını
Sen şimdi göreceksin zaten.
Tamam işte o yüzden konuşuyoruz.
istiyorum yani. Benim
Ailenin böyle bir iddiası var Ali sizinle ilgili. Hatta dün Nevruz teyze sen söyledin. Sen karının bileziklerini çalıp gelmişsin. Ee, ama Nergis teyze dedik sana karının bileziklerini çalıp gelmişsin.
Öyle dediler.
Bana da böyle anlattılar.
Kendi adamları söyledi.
Ondan sonra sen buraya yasaklı madde getirdin. Sonrasında da işte senin o ne kare okuttun falan filan diyorsun ya işte paraları aldın diye iddia ediyorlar. Yani Ali Can'la da böyle bir iş mi yaptınız? Bunun sonunda mı bir problem yaşandı
Yok abla yok,
bir tartışma.
iddiasındalar.
olanı anlatıyoruz, olmayanı ben sana nasıl anlatayım abla ya
Olabilir.
Ben söylemiyorum bunu, sen onlara anlat işte.
burada ya?
Ailenin iddiası böyle.
E anlatıyoruz anlatıyoruz anlamıyorlar. Ne anlatalım?
Siz ya sen niye sinirleniyorsun ki? Siz bunların evinde niye tartıştınız?
Sin tartışma martışma yok abla, yok
Tartışma yok Ali Can abi.
Tartıştınız. Halası buna ne dedi?
yok yok tartışma yok.
Necip ne bu patırtı dedi.
Bağırma hayatım.
Ben kendim gittim halasına.
Neslihan dur Neslihan.
Eniştesinden, halasından, nenesinden kendim bilakisi görüştüm. Ney bu ses dedi.
Halam dün bağlanacakmış, bağlanamamış son anda.
Bağlansın.
Bağlansana hala, ne oldu Allah aşkına bunu?
Sana diyorum ben, niye orada tartıştınız? Halan sana niye dedi?
Tartışma yok, tartışma yok. Ben o dün dün programın sonunda da izah ettim.
Alican soyundu diye mi?
Alican kapıyı böyle tekme açıp çıkıyordu.
Sakin ol ya.
Üstünde tişört yoktu. Balkona çıkıyordu.
Balkonda senin önünde ev yok. Sen ormanın dışısın.
Lan dur.
Bir dakika, bir dakika.
Ben evine gittim. Orma, önün ev yok, sağın ev yok, solunda uzak. Senin ikinci katta çıplak gezsen kim görecek seni?
Nasıl sağımda ev yok? Altımda ev var en başında. En, en başta altımda ev var.
Sen üstünü çıkarttı diyorsun.
Alican, Alican niye bu kadar rahatsız oldu acaba?
Bir saniye beş dakika dur.
Alican'ın kullanmış olduğu maddeler de içinde ayrı ayrı kategori kategori.
Yani sizden farklı bir şey kullandı.
Farklı, evet, onun
Sizin paranız yok işte, bunlar bir şey getirip sattı, siz aldınız.
onun onun kullanmış olduğu ayrı bir olay var.
Benim oğlum parası yok.
Onu da içince işte e, krize girme sebebi de, o hallere sokma sebebi de onu
Beş dakika dur adam burada konuşsun da.
Yani onun içtiğinden, onun kullandığından siz kullanmadınız mı?
o.
Senin
Ya e, onun gibi şey fazla koymamışızdır, şey yapmamışızdır. O çok fazla.
Ha bir dakika.
Bir de o çabuk işte o şekle sokan bir madde.
Maddeyi daha yüksek dozda mı kullandı demek istiyorsun?
Evet, evet, evet.
Ha siz böyle bir kokteyl gibi bir şey mi yapıyorsunuz yani?
Hayır.
Yani o daha fazla kullandığı için daha kötü oldu.
Ha, o fazla, aynen. Hı hı.
Şimdi arkadaşlar bakın, sakin sakin olayın en başına gelirseniz ben size hep diyorum ki hatırlayın. Dün biliyorsunuz denizin içinde insan kemiği <clears throat> gördüğünü söyleyen izleyicilerimiz de oldu. Dün bizi bu, soy, bu, bu konuda aynı bölgede bu kemikleri gördüğünü söyleyen çok fazla sayıda izleyicimiz aradı.
Müge Hanım, oraya da dayanmak istiyorum.
Geç olayını.
Antalya gibi yerde mikiniyle bir keçi, bir hayvan olabilir mi? Söylediklerinde neden bakılmadı? Benim kardeşim olmayabilir, bir başka bir olabilir, bir başka... İnsan sonuçta hayvan mayo giyecek hali yok. Gidip iki kişi söylüyor. Neden bakılmıyor? Neden bakılmıyor yani? Biz Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Antalya gibi yer.
Emniyet amiri nasıl ilgilenmiyor?
Yani nasıl ilgilenilmiyor? Nasıl bakılmıyor?
Valla oradaki anladığım kadarıyla e, can kurtarana söylemişler. Can kurtaran da keçi demiş. Ama dün ama dün Almanya'dan arayan izleyicimiz de üzerinde beyaz mayo vardı diyor.
Keçide mayo olabilir mi? Evet.
Yani keçi de herhalde hem ben Antalya'da hiç yüzen keçi görmedim. Hadi şimdi he?
Keçi yüzer mi denize? Keçi denize yüzer mi ya?
Valla ben hiç görmedim yani keçinin yüzdüğünü yüzmediğini bilmiyorum da.
İhmallik var, ihmal. Söyleniyor, ihmallik var.
Antalya'da keçi yüzdü mü bilmiyorum. Hadi oradan nehirden gelmiştir dedi Necip. E tamam, nehirden geldiyse de üzerinde bikinisiyle dediği gibi
Belki hani. Yani.
May
mayosuyla denize girmedi
Bir de
Bikinili beyaz.
denize girmez.
herhalde.
kemiklere ulaşıp kemikler de kemikler üzerinde hani insan kemiği mi hayvan kemiği mi incelemesi yapmak çok da zor bir şey değil.
Bakılması gereken yer.
Yapılmamış.
Yani mutlaka araştırılması gerekiyor o konunun.
Yani her halükarda, her halükarda ilgililerin büyük bir
Evet.
Evet, ihmalliği var.
ihmali var. Büyük bir ihmali var.
Var, bence de var. Bunu kabul etmek lazım.
Belki benim kardeşimdir, biz arıyoruz.
Evet, hiç bunun izahı yok.
Belki bir başka vatandaştır. Yani bir bakılması gerekir.
Tabii sizin kardeşiniz olmasının dışında da bambaşka biri de bilmediğimiz öldürülmüş, oraya atılmış ya da orada ölmüş olabilir.
Önemli de bir başka biri de olabilir. Oğlum. Yani uzun e, denizin içinde hayvanın ne işi var? Mayolu, mikinili hayvanın ne işi var?
Şortlu.
Neden bakılmıyor? Turizm bir yer, halka açık bir yer, yani seçilen bir yer. Neden ihmallik?
Sanırım oradaki e, can kurtaran bunu biraz geciktirmiş, geçiştirmiş gibi geliyor. Ama bilmiyorum Antalya Emniyeti dün baktım. Çünkü şöyle bakılması lazım zaten. O bölgede kayıp olarak aranan bir vatandaşımız var. Yani o bölgede kaybolduğuna dair bir kayıp başvurusu var. Bununla ilgili araştırmalar yapılmış. E, aynı bölgede denizin içinde de insan uzvuna benzeyen kemik gördüm.
Evet.
İnsan kemik de demiyor Almanya'daki izleyicimiz.
Uzun, uzunu gördüm evet.
İnsan uzvunu gördüm diyor.
Diyor.
Üzerinde diyor beyaz diyor şortu vardı diyor. E daha şimdi artık o bağlantıda kurulmazsa da daha nasıl bir bağlantı kurulacak?
Yani.
Yani daha da bir başka bağlantı kurmak için ne yapılması gerekiyor onu bilemedim ben.
Biz onun şeyine biz deniz altında biz ihbar edip bu Necip'in gösterdiği yeri su altında da biz Alican'ımızı bir şeyle bağladılar da kardeşimizi denize attılar mı diye arama bile yaptırdık biz orada.
Bizi yanlış yönlendirdiler. Her zaman bizi yanlış yön. Bu bizi yanlış yönlendirdi.
Yanlış değil, yanlış değil.
Bu da öldürdük, denizi kumuna gömdük.
Ya abla o kadar kişinin içinde ben nasıl öldüreyim ki ya?
Annemin yanında ben... Ya sensin sen, sen
Sen söyledin.
Ya abi
Antalya'dan, Konya'dan geliyor.
Ya gel buraya kız.
Senin ne işin var Alanya'da iniyor?
Bana söyledin ama.
yok abla göstersin, kamera
Ne işin var?
Bana söyle.
kayıtlarımız yok mu ki de böyle
Anne.
Biz bunlar, bunlar yerini buldu ne
yani.
on beş gün benim evime gelmiş kalmış.
Bunlara da güzellik yaptınız sizler.
Ben evimde bir şey yapmadıysam ben o adama niye orada bir şey yapayım ki?
Bunlara siz güzellik, bunlar yerini buldu zaten.
Ben bu adamı, ben bunu tanımıyorum.
Bağırma, bağırma.
Ben bu adama niye sırrını saklayayım ki?
Yani ben de bunları tanımam.
Hemen gelir ben sana söylerim. Ben kendi gençliğim yok mu abla da biz böyle ya uğraşıp duruyoruz da.
Bize,
Siz bunlar yerini ayarladı, siz getirip sattınız.
bana
Ben
İki saat sonra Antalya'yı buldunuz.
on beş gün benim evimde kaldı abla. Ben on beş gün boyunca ben kendi evimde misafir etmişim. Ben niye gidip de Antalya'da?
Alanya'da, Alanya'da indi, niye Antalya'ya geri geldi aynı gün?
Bizi Ali Can abigil götürdü. Abi bu insanlarla geldi.
O gün için niye kaçtın Konya'ya?
Benim babam aramıştı abla.
Şimdi dur, neyse bir dakika bağırmayayım. Ben şunu anlayabilir miyim? Siz, ee, sen ilk defa mı geliyorsun Antalya'ya oğlum?
Evet abla, ilk defa.
Sen Ali?
Ben de ilk defa geliyorum.
Ha sen de ilk defa. Siz Konyalı, Konya'da yaşıyorsunuz, ilk defa Antalya'ya geliyorsunuz.
İlk defa.
Necip'i nereden tanıyorsunuz?
Necip'i de
Tanımıyorlar.
Ali Can abi
tanımıyoruz.
He?
gel, Ali Can abiyle beraber geldiler.
Ben de, Necip'i de tanımıyoruz.
Alanya'ya gidiyoruz ya Ali Can'la.
Yani bir beş altı
Orada
Yani siz,
saatlik bir görüşmeleri var sadece.
tanışıyoruz.
yani siz ilk kez
Evet, evet,
Evet.
o gün mü tanıştınız?
evet.
Evet abla.
Ali Ali Can'a
İlk kez o gün.
Evet abla.
diyorum kimin yanına gidiyoruz? Gittiğimiz arkadaşlar ben tanıyorum, ben de diyor karışma diyor.
Tamam.
Gidince bunlarla tanışıyoruz otogarda.
Şimdi burada anlatmadığım, anlatmadığım bir şey var.
Genelde Alican bizim amcaoğlunun e, abisinin arkadaş. Hatta bağlanacak, konuşacak da bir bağlanamadı. O da bir bağlansa bir konuşsa, onu bir bağlasanız çocukluk arkadaşıymış, bir konuşacakları varmış, diyecekleri varmış desin.
Size de insanlar tabii bağlanacağım diyorlar da bağlanmıyorlar. Onu da bilin yani. İşte bağlanmak isteyeni bağlıyor arkadaşlar.
Müge Hanım.
Bir dakika dur.